Tap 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 dip tap dip tap tararap tap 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 tap. Evet. Hazır mıyız gençler?
Olur çocuklar.
Şahangillerle canlı yayında.
O zaman biz de çift.
Hey dostum Özgür Efe. Hey dostum, canlı yayındasın. Şu an tamı tamına iki kişi bizi izliyor. <laughs> İnanabiliyor musun Efe? Efe. Gel gel. Sen de gel aşkım. Hepimiz şöyle.
Boyama yapıyormuş. Gel bakayım.
Tamam. Sen boyama yap o zaman. Ben geleyim oraya.
Nasıl oturacağım?
Şöyle yapacağım. Şunu çekeceğim. Aha bir anda altı yüz yirmi üç kişi oldu. Arkadaşlar. Nasılsınız inşallah? Abo iki bin kişi oldu Hatun. Çok ilginç olaylar oluyor.
Valla YouTube'da canlı yayın yapalım mı dedi. Dedim bu saatte YouTube'dan izleyen olmaz herhalde dedi.
Garibin yüzü ne zaman gülür ki dedi. Bizi kim sevsin dedi. Ama bak
Aşk olsun. Niye canım? Seviyorlar bizi.
iki bin yüz kişi izliyor şu anda.
Aa, hoş geldiniz arkadaşlar.
Bence çok güzel bir rakam.
Herkes evde tabii.
Arkadaşlar bol bol like atıp paylaşın. Bu aralar YouTube'da bizi e, hiçbir yere önermiyor. Bari siz paylaşın da takipçi makipçi neyin gelsin. <laughs> Özgür Efe, sormak istediğin bir şey var mı babacığım? Bak sana çok güzel şeyler yazıyorlar.
Sorulara cevaplayacak mısınız? Aynen Leyla Leyla. Hadi sorun cevaplayalım.
Leyla, Leyla sana mecburum ama geri dönemem.
Leyla. Geri dön. Bordo mavi. Evet. Merhabalar. Merhabalar Şahangiller. Abi kaça kadar sürecek? Belli olmaz.
Şarjımız yettiği sürece.
Sıkılıyorsunuz evde. Evet, sıkılıyoruz evde arkadaşlar ama ne yapalım vallahi yine de buna da şükür arkadaşlar. Ee, klişe oldu belki ama sağlıklı evde oturmamız bile bence yeter ya.
Evet.
Dışarısı çok kötü çünkü.
Özgür Efe ne yapıyor? Özgür Efe şu anda boya yapıyor.
Boya yapıyor. Sen öyle kol, kolunu ağrıyacak ama.
Boya boya spor olur, boşver.
Oğlumuz beş yaşında. Ne zaman tanıştık? iki bin yedide tanıştık.
Anne dört yaşındayım.
Ha, dört buçuk.
üç ay.
beşe çok az kaldı.
Beşe, beşe
Biz hangi Nisan? Mayıs, Haziran, Temmuz.
Temmuz'da.
di, di, diyorsun da dört yaşındayım.
<laughs> Küçük.
Ama üç ay sonra beş yaşında olacağım babacığım.
Evet. Birgül evinde. Teşekkür ediyoruz. Samsun'a bizden çok selam. Nasıl evlenme teklifi ettin? Askerdeyken etti. Ya inan ki bugün daha dedim keşke Şahangiller. O çok hızlı geçiyor. Şeyma Nur teşekkür ediyorum.
İzmir'e selam. Aa, bayağı e, Azerbaycan'dan izleyen var ya.
Evet ya.
Gördün mü?
Evet.
Bak yazanlarla ne kadar çok Azerbaycan Azerbaycan izliyorlar.
Azerbaycan. Ah ayağım. Azerbaycan'dan çok var izleyen. İyi ki varsınız. Hiç Gül abladan gizli bir şey yaptın mı?
Hiç benden gizli bir şey yaptın mı?
Evet.
Ne yaptın?
Burnumu karıştırdım.
Onu açıktan da yapıyorsun.
<laughs>
Kayseri'ye selam. Abi Ankara'da oturuyorum, Keçiören. Abla ne yapaysın? Ne yapayım? Efe'yle boya yapıyorduk. Almanya'dan yazıyorum.
Merak ettim ya YouTube'dan canlı yayın nasıl yapılıyor falan diye. Bir keresinde sadece bir e, Ankara'dan gelirken mi Ankara'ya giderken bir yapmıştık. Onu da becerememiştik herhalde, değil mi?
Ankara'dan gelirken de internetimiz kesilip duruyordu.
Öyle bir şeydi galiba.
Ha ha. Bulgaristan'a da selam. Evet, iyiyiz. Hani evlenme teklif etmemişti Mustafa. Aynen, evlenme teklifi etmedi diye hatırlıyordum ben. Etmedi. Sonradan e, YouTube videosunda e, anılarımızı e, açtık diye bir kutumuz var bizim. Kutuda işte askerlik mektupları var, fotoğraflar var. Bizim tanışmamızdan itibaren işte sinema biletlerimiz falan bir sürü şeylerimiz var. Video çekerken orada askerlik mektubunu okurken orada evlenme teklifi ettiğini gördük. Yani orada gördük. Emrah da hatırlamıyordu, ben de hatırlamıyordum. O video sayesinde e, meğersem evlenme teklif etmiş.
Senelerce ezdi, hor gördü beni, evlenme teklif etmedin bana diye ama gerçek sonradan açıklandı.
Evet. Ama şimdi mektupla mı yapılır arkadaşlar?
Ama olsun, ne kadar romantik yani.
Yani.
Şimdi herkes WhatsApp'tan evlilik teklif ediyor. Ben sana mektuptan teklif etmişim. Daha ne istiyorsun? Sene iki bin on. Abi YouTube'dan birini eleştirmek telife girer mi? Bilmiyorum. Biz o tarz şeyler çekmiyoruz.
Anne,
Efendim anne.
Nasıl tanıştınız?
şunu keselim mi?
Kes.
Nasıl tanıştık videosu kanalımızda
Ha ha kes.
Ama ben kendim kesemem ki.
var arkadaşlar.
Sen kesiyorsun ya anneciğim.
Uzun uzun izleyebilirsiniz.
Hı hı.
Karantina nasıl geçiyor? Nasıl geçiyor karantina?
Karantina sizinki gibi geçiyor. Ye, iç, yat, temizlik, televizyon, film, sabaha kadar film, dizi. Dün akşam La Casa de Papel'i bitirdik.
Vallahi harbiden ya. Aynen La Casa de Papel'i bitirdik.
Evet, kilo almışsın. E tabii ki alırım. Yiyoruz.
Yarın ne videosu geliyor?
<laughs>
Yarın çok güzel bir video var. Biber içerisinde yumurta pişirdik arkadaşlar. Ee, Perşembe videosu da güzel bir video olacak. Perşembe konseptimizin dışında güzel bir video olacak. Bakalım.
Evet.
Arkadaşlar bin beş yüz kişi izliyor. Sadece yedi yüz like var. Hiç olmuş mu? Hiç olmuş mu?
Bir tane yavru köpek alır mısın? Yok, biz evde köpek bakamıyoruz maalesef.
Yavru köpek şu anda şeyler aldı.
Evet, bilgiler aldı.
Bak ben söyleyince herkes nasıl like atıyor bak. Siz, siz, siz. İll, illa yalvarttıracağınız siz var ya nasıl adamsınız ya.
<laughs> Korona biterse yaparız.
Ne şu like'ı yorumu bir atın ne var sanki.
Efe'yi çok güzel büyütmüşsünüz. Teşekkür ediyoruz. Sueda Binnur, yemek tarifi verecek misiniz? E tabii ki bu karantina döneminde en çok yemek tarifi lazım zaten.
Pazartesi günleri zaten evet. Pazartesi günleri zaten yemek tariflerimiz oluyor.
Şevvalcim teşekkür ederim canım. Ben mi tutayım aşkım? Çok memnun oldum. Bir yere oturtalım onu.
Şu şöyle gel bak şöyle yapalım. Şunu şöyle koyalım.
Ah, çok uzak oluruz o zaman.
Şuradan şöyle. Ha. Gel aşkım sen de şey e, sandalye al. Şarjımız bitti yetene kadar.
Ha, şimdi üstüne oturayım.
Sen bu tarafa mı oturmak istiyorsun, o tarafa mı? Senin özel yerin var yani. Seni şey yapmayın.
Yok ya artık. Kalmadı o. Sakin. <laughs>
<laughs>
Burada da ışık hiç güzel değil ya.
Ha şöyle rahatladım, kolum koptu ya.
Aşkım ışık çok kötü. Bebeğim dur şunları bir açayım.
Neyleri?
Onları.
Ha şimdi gel. Evet şimdi biraz daha iyi, daha güzel, tamam.
Aydınlık oldum da. Evet. Ama çok karanlık. Diğer tarafta ışığımız iyiydi.
Olsun. Leyla, Leyla sana mecburum ama geri dönemem.
Birgül ablanın bebek kaç aylık oldu?
Eyvah.
Haziran ikinci haftası gibi e, dünyaya gelmesini bekliyoruz inşallah, Allah nasip ederse. Çaykara selam. Oo, adımı okuyun lütfen. Ay çok hızlı gidiyor vallahi yazılanlar ha. Hello Kazım. Karşılıklı takip. Nasi. Ee, abi geçen gün televizyon Akıllı T V'de.
Televizyon
Evet, Akıllı T V'de e, videolarımız dönüyor arkadaşlar. İkinci çocuk ne zaman gelecek Allah bilir. Nasip kısmet.
Evet, ak- akıllı T V'den bayağı şey oluyor ya.
Ağrı'dan izliyorum. Ağrı'ya çok selam. Dino duruyor. <clears throat> Enes Elmalı. Dino duruyor. Aleykümselam.
Getireyim mi Dino'yu?
Ama görmek istemeyenler olabilir. Abi Efe çok tatlı. Allah razı olsun. Ezgi hangi burçsunuz? Ben yengeç, oğlak. Yorgun gibisin. Yok, yorgun değilim. Ev hali.
Vallahi yorgunluğu bırak.
<laughs>
O kadar şeyiz ki yani yorulacak yer arıyoruz. Kendi kendimize meşgale, yerlerde yuvarlanıyoruz, spor yapıyoruz.
Evet vallahi spor yapıyoruz ha. Çok güzel spor yapıyoruz.
Dın daran daran darararın, dın dın dın.
Siz de sırt kaslarınızı falan geliştirin arkadaşlar. Çok teşekkür ederim Sude'cim. Hadi şarkı söyle bak, şarkı istiyorlar. Zeynep'i çok seviyorum.
Ne söyleyelim?
Muharrem Zeynep'i çok seviyor.
Ne söyleyelim? Havalanma havalarını alırım. İstesem sürüsüyle bulurum.
Ankara'ya selam.
Ben sevdiğim mi tek gönülde kalırım.
otuz dört yaşındayız. Çok mu uyudunuz, gözler şişmiş.
Sevdiğime inan köle olurum. Hadi yürü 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 işine bak.
Geç kalktık.
Bana tav olan çok.
Çok. Çok çok. İzmir'e selam.
Acımızdan öldük, ev yapım bir kokoreç. Ah ah ah. Kokoreç yemeyi özledik. Mukbang. Ba- bayağı mukbang isteyen var ha. Bir ara mukbang videosu çekelim.
Evet, sohbet. Dino'yu göster lütfen. Hadi al da, al da gel Dino'yu.
Dino.
Evde ki, ne? K F C yapımı videosu çeker misin?
Evde yaptık ya ya. Üşümüş bu eşşoğlu eşek.
Dino, abiler ablalara selam ver bakayım.
Alex.
<laughs> Nasıl bakıyor?
Alex, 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 Alex.
<laughs> Ay ay bak korktu. İsmi okur musun abla? Ahmet doğru.
Anne bak.
Aa, bu arada Efe, Efe yapmış arkadaşlar.
Aa, Fil Necati.
Efe kesmiş.
Kesmiş.
Lan sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Gel lan buraya.
Efe, gel kendin göster babacığım.
Gel gel. Tamam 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 tamam. Sakin.
Evet.
Sakin sakin ya, sakin.
Evet. Efe, Efe yapmış bak.
Sivas.
Göster.
Kendisi kesmiş. Aferin benim oğluma.
Sakin bak, üşümüşsün.
Selamünaleyküm. Aylar sonra canlıya girdim.
Üşümüşsün. Sakin, korkma.
Biz her zaman canlı yayın yapmıyoruz zaten ya.
Aynen. Azerbaycan'a çok selam. Ee, okula gidiyorum.
En son ne zaman kazık yedin? Biz kazık yemeye bayağı alışığız ya.
Ee,
Hatta yediğimiz kazıklar diye YouTube serimiz var biliyor musunuz? iki üç tane vardı herhalde değil mi? Yediğimiz kazıklar bir, iki, üç.
var var evet.
Beni görün lütfen. Benim için Efe'yi öpün. Öperim. Ee, abi ilçemizde hiç o kadar hızlı, o kadar hızlı, o kadar hızlı yazıyorsunuz ki vallahi hiçbirini okuyamıyorum.
Çok hızlı gidiyor. Evet. Çaykırı'da hiç yaşamadım Merve. Yani ailem orada doğdu büyüdü.
Mid
Annem babam orada doğmuş büyümüş. Çok uzun zaman önce İstanbul'a gelmişiz.
midye yeme yarışması yapar mısınız? Midye yeme yarışması, midyelerin boyları büyük,
Anne,
Ne canım?
küçük, e, belli olmadığı için onunla şey yapamıyoruz.
e, bu kes nasıl keseceğim ben bu gözünü?
Abi günlük rutin çekecek misiniz?
Onu nasıl yapacağım biliyor musun? İlk önce makası batıracaksın bir tanesini.
Yok ya, bir anda aklıma geldi.
Ucunu batıracaksın içine, ondan sonra kesmeye başlayacaksın.
Biz normalde böyle canlı yayın falan çok yapmıyoruz da.
Ama anne ben batamıyorum.
Bir anda aklıma geldi. Hadi hatun bir şöyle bir e, biraz canlı yayın yapalım dedim.
Getir makası, ben batırayım. En çok neyi özlediniz? Tabii ki dışarı çıkmayı, özgürce gezebilmeyi.
Korona korona. Ekrana vurun mu?
Golana golana.
Anlamadım. Ekrana vurun derken
Neden?
Deli mi neyle video gelecek mi? Olabilir, neden olmasın?
Hı.
Emre abi, Gönül ablaya sesiniz çok güzel, bir de şarkı gelir. Bizim iki üç tane şarkımız var zaten.
Anneciğim bak şuralarını açtım aşkım. Oraları şey yapabilirsin, devam edip kesebilirsin.
Abisi can verir. O kadar hızlı gidiyor ki ya.
Evet. Doğum günüm bugün Nazlı. Nazlı iyi ki doğdun.
Doğum günüm bana geldi gündür.
Gündür. <laughs> Yorumları yavaş moda alın. Ha öyle bir şey mi var? Yavaş moda alın diyor.
Ha, nereden alınıyor?
Şurada ayarlar gibi bir şey var herhalde. Mikrofon sesini kapat. Öne çıkanlar videosunu kaydet. Paylaş, iptal diyor. Nereden yapılıyor? Şuradan mı yapılıyor acaba?
Yoruma mı?
En iyi sohbet mesajları, süper chat yok. Canlı sohbet diyor.
Yok.
Yok. Nasıl yapılıyor?
Neyse onu araştırayım, bir daha canlı yayın yaparsak ileride şey yaparız.
Aynen. Menüde ne vardı?
Kleş kle. Kleş kle.
Tavuklu karnabahar vardı.
Kleş kle. Kle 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 kle. Kle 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 kle.
Mercimek çorbası vardı.
Kle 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 kle.
Salatamız vardı. Kepekli makarnamız vardı değil mi? Sağlıklı besleniyoruz Dino.
Gel bakayım gel.
sekiz gün sonra doğum günüm var. İyi ki doğdunuz o zaman.
O zaman sekiz gün sonra iyi ki doğdun sekiz gün sonra, iyi ki doğdun sekiz gün sonra.
<laughs> Korona ile şarkı mı çıkmış? Nasılmış?
O korona korona.
Ben söyleyeyim mi?
Ha söyle Efe.
Söyle.
Ay kana kana çıktım diye tona. Ay kana kana çıktım diye tona. Bizi de sen yazarmış letak.
Buna biz kaptım koluna yaşamıyorum sonuna.
Gel buraya, burada söyle gel. Gel.
Bize gelse ne yazar?
Gel burada söyle.
Masaya taktık buruna.
Bir daha baştan söyle de duysunlar.
Ay kona kona çıktım diye tona. Ay kona kona çıktım diye tona.
Epey sizin için öpüyorum tabii ki.
Sırrı sen yazı maske taktık buna.
Bize gelsen ne yazar, maske taktık korona. <laughs> Oo yerim lan seni, seni yerim lan.
Ay kona kona. Baba tekrardan söyleyeceğim.
Tamam ama
Ay kona.
Korona korona çıktım dünya turuna.
gözükmüyorsun ki, ayağa kalk şöyle. Heh.
Heh.
Hadi gel oynayalım. Oy korona korona
Ay kona kona çıktım
Emrah kazan.
çıktım dünya turuna.
yatağına. Ay kona kona çıktım yatağına.
Oy korona korona çıktım dünya turuna.
Bizi sen yazı maske taktık buna. Biz kaptım koluna yaşamıyorum sonuna.
Virüs kaptın korona, yaşar mıyım sorana.
<laughs> Doğum günüm karantinaya geldi, çok üzgünüm demiş Ekrem. Kimse kutlayamayacak. Ya düğünü olanlar ne yapsın Ekrem? Düğünleri ertelenmiş, nişanları ertelenmiş.
Vallahi. Balayı olanlar, düğünü olanlar.
Yıllardır bugünü bekleyenler var. Ey gidi. Demişler ki derdini gördüm, derdimden utandım. Teşekkür ederim Hilal'cim.
Yediğiniz kazıkları anlatın diyorlar bak. Bizim yediğimiz kazıklar bir, iki, üç vardı.
Üç var, dört yoktu.
Dörde de bir bölüm çıkar herhalde.
Onu da yedik mi ya?
Bence çıkar.
Ne diyorsun, yapalım mı?
<laughs> İlla ki çıkar yani.
<laughs>
Derin paraları ceplerine kalır.
Paraları ceplerinde kaldı işte. Vallahi bilemiyorum, en azından bir nikah yapsalardı. Evlenselerdi yani.
Makarna kırk T L oldu. Yok artık. Makarna kırk lira olur mu ya? üç buçuk lira değil mi makarna? Biz geçen üç buçuk aldık.
kırk lira olur mu ya? O nasıl bir makarna?
Benim öküz beni ağlattı. Öküz gibi ağlıyorum ya. Aldattı, öküz gibi ağlıyorum.
Aldatan kaybetmiştir. Ağlama sen. Niye ağlıyorsun?
Ha, ekrana iki defa tıklayın diyor.
Ağlama.
Yok, yine olmadı. Bakayım. Ha, dur bakayım.
Hiç kimse aldatılmayı hak etmiyor.
Aa, yok.
Karaktersizler. Ne diyeyim ya? Diyecek çok şey var aslında.
Anam yanlışlıkla lan bir şey yaptı. Lan ne oldu?
Ne yaptın? Yavaş yazın, onlar okumuyor yazdıklarımı, üzülüyorum demiş Ahmet Doğru.
Ha, ü, min, ha. Şey, e, min, biri üye olmuş galiba. Yeşil üye diye bir şey çıktı.
Öyle mi?
Anne ben yaptım ki.
Yorumlara dokunduruyor dedi. Efendim yavrum.
Bunu e, nasıl şey yapacağız bunu?
Oy korona korona, oy korona korona, oy korona korona, oy korona korona. Ha, Mates Koso diye bir yeşille çıktı. O demek ki üye olanların şeyleri değişik çıkıyor.
Al anneciğim.
Ben bir ara üye diye bir şey açmıştım. Onun sonu ne oldu bilmiyorum.
İp, ip, ip
Kitap önerileri çeker misiniz? Kitap önerileri, bizim üç tane kitabımız var. Üçünü de okuyabilirsiniz.
Hı hı.
Şahangiller evlilik aşkı güldürür. Şahangiller aşkın özgür hali. Şahangiller sosyal medya aşkları. Üç tane kitabımız var. Birgül abla nerede? Birgül abla evinde.
Evinde. Yok, yok, çok geç abla. Teşekkür ederim.
Anam şarj bitiyor.
Ne diyor?
Aa, bir de bir dahakine şarj, şarjı fullleyip gelin.
Çocuklar, çocuklar için kitaplar. Şey Çuf Çuf, şu anda biz Çuf Çuf okuyoruz.
Aynen.
Ee, Çuf Çuf da değerler, e, manevi değerler kitabı çok güzel, çok öğretici.
Ding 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 ding
Onu öneririm arkadaşlar. Bir de e, Kral Şakir'i okuyoruz. İşte Peter Pan var.
ding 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 ding.
Ondan sonra Küçük Prens var. Bunların hani küçük çocuk o, haline dönüştürmüş incecik incecik halinde var.
Minnak üyelik si- Bak birileri üye olunca üye çıkıyor bak burada.
Onlardan okuyabilirsiniz. Nerelisiniz?
Minnak üyelik seviyesine hoş geldiniz diye.
Ha.
Ben bir ara bir şey açmıştım. beş, beş, beş T L'ye minnak diye bir şey. O mu ki acaba?
Hiç haberim yok.
<clears throat> Üye olan arkadaşlar yazarsa bilirim ben.
Bilmiyorum. Ben Trabzonluyum.
O zaman beş beş on lira. on lira kazandık şimdi ha. Oo. Oo.
La Casa de Papel harika izledim. Bitirdik. Dün akşam bitirdik onu.
Bana selam göndermişsiniz. Selam.
Aleykümselam.
Aa, Mates. Aleykümselam.
Adana'ya gidek mi?
Şalgamından içek mi? Şalvarından giyek mi? Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek.
Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler.
Adana güzel derler.
Hele kardeş kalk gidek.
Hele kardeş gel gidek. Oğlum bu ne? Herkes yeşil yeşil oluyor. Abo, karantina parasını çıkarttık iyi mi?
Karantina.
Kaç? dört beş tane yeşil olmuş.
Kaç yaşında? Çok tatlı bu arada. Ben de Beşiktaşlıyım. Efe dört buçuk yaşında. Beşine girecek arkadaşlar. Gönül abla ben yetimhanede kalıyorum. Bir kere de göremedim. Bir kere de seni seviyorum Sude Nazım der misin? Seni seviyorum Sude Nazcığım.
I love you
Gerçekten sizi çok seviyorum.
Görmüştü.
Sudenaz. I
Efendim aşkım.
Nerede ilk görmüştü?
love you Sudenaz. Arkadaşlar bu arada e, ben onun e, nasıl çalışıyor diye
Ee, senin istediğin gibi.
Ben görmüştüm.
e, şey test etmek için yapmıştım.
Tamam. Şuraya bir bak bakayım.
O, o e, yeşil üyelik falan yapmanıza gerek yok. Teşekkür ederim. Şaka yaptım yani o şey e, herhalde beş lira on lira bir şey olması lazım. Boş yere tıklamayın. Düşünmeniz yeter. Teşekkür ediyorum. Yani orada çünkü bakıyorum sürekli birileri üye oluyor. Canınızı yerim.
Lucifer'ı da izledik.
Paranız cebinizde kalsın.
Tamamen sonuna kadar gelmedik ama Lucifer'ın bir kısmını izledik.
Yani Lucifer dört beş bölüm izledik ama şey ondan sonra şeyi izledik. Ee, en severek Elit dizisini izledik. Şimdi de Vis a Vis'e başladık.
Elit. Evet. Yabancı dizi film önerisi.
Yabancı dizi Elit'i izleyin. Vis a Vis'i izleyin.
Gençlik dizisidir. Birazcık böyle bir bel altı ama büyüklerinizle izlemeyin.
Evet, tek başınıza izleyin.
<laughs> Kebap yemeye davet ediyorum.
Adana'ya gidek mi?
Yusuf Çiçek. Ah karantina bitse.
Aslında biz Nisan'ın başında yani bu haftanın yani Nisan'ın bugünlerinde e, Antep'e gelecek.
Evet, tam da bir yazmış zaten Antep'e gelecek misiniz diye.
Anne elime.
Gezelim yiyelim Antep videosunu çekmek için Antep'e gelecektik.
Ha, kalem.
Ama işte maalesef.
Evet.
Gerçekten çok yakıştırmış. Allah razı olsun.
Köpeğinizi gösterir misiniz? Bizim değildi köpek. Birgül Oğuz'un.
Köpek şeyin Birgül Oğuz'un. E, bu canlı yayını yaptıktan sonra bunu kaydedebiliyoruz mu arkadaşlar? Instagram'daki gibi. E, canlı yayın daha önce böyle yapan var mı? Giriyor musunuz, girip izliyor musunuz hiç bilmiyorum ki.
Anne, anne, anne. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne canım? Hı.
E bu bunun diyorsa altı yerine bunu
Yani bunu bunu e, burada bırakabileceğim mi canlı yayını?
Olabilir anneciğim.
O kadar hızlı gidiyor ki anam okuyamıyorum ki hiçbir şeyi. Kendisi kaydediyor diyor.
buldum.
Ha iyi tamam öyle kalsın.
Ha.
O zaman arada yaparız burada canlı
Buldum anne.
Buldun mu?
yayın.
Ha tamam. Yapayım mı?
Evet.
Hele kardeş gel gidek.
Anne makasımla ipi kes.
Gidek gidek gel gidek.
Sen şuradan.
Tamam mı?
Arkadaşlar şarjım e, maalesef bitmek üzere. Yarın e, olmazsa yarın şarjı fullleyeyim. Yarın normalde biz Instagram'da yapıyoruz canlı yayını ama arada burada da yaparız o zaman. Değil mi?
O zaman orada yapın.
Ha, yaparız yani.
O zaman e, canlı yayın bitip ondan sonra e, suratınıza kapanmasın arkadaşlar. E, uykunuza geldiyse gidin yatın. Yok ya ne uykusu. Biz dörde beşe kadar.
Oturmaktan gözlerimiz şişiyor arkadaşlar. Eminim sizin de öyledir yani.
Vallahi. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
<laughs> Evet.
Görüşmek üzere. Bu arada La Casa de Papel'in e, dördüncü sezonu çok kötü. İzlemeseniz de olur. Ama merak edip mecbur izleyeceğiniz yine. Biz çok beğenmedik.
Yani şimdi bir ve ikinci bölüm kad- şey sezon kadar güzel değil evet ama yine de izletiyor yine de.
Aynen ilk sezon gibi değil ama yine de. Ama şey dördüncü sezonun e, son bir iki bölümü güzel. E, o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gel Özgür Efe sen de buraya gel.
Hoşça kalın.
Bay bay yap. Gel babacığım sen de bak.
Bye bye.
<laughs> Dur
<laughs>
Bye bye.
şöyle. Evet Özgür Efe.
Evet.
Kapatıyoruz. Bay
Ne
Dur!
bay de.
yapıyoruz?
Maskemi göstereceğim birazdan.
Oo Özgür Efe o zaman. Ama babacığım şarjım bitecek, çabuk hemen tak maskeni o zaman.
Evet. Yüzlerine kapanacak sonra.
Evet.
Aa sen burayı yırtmışsın Efe.
E sen de elini tut elini.
Tamam hadi gel hadi. İyi geceler de.
İyi geceler dostum.
Hadi çocuklar şimdi yatma zamanı.
Saat kaç? Saat onu geç. Evet çocuklar haydi yatma zamanı. Lay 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 lay. Bunu şu çarpıya mı tıklıyorsun?
Anne.